Antik Çin Milleti, dil, kültür, tarih, egemenlik, bilim, ticaret ve ekonomi, din ve günümüz toplulukları üzerine kapsamlı bir inceleme. Antik Çin milleti, tarih boyunca Asya'nın doğusundan küresel ölçeğe uzanan bir medeniyet olarak derin bir etki bırakmıştır.
Dil, kültür, tarih, egemenlik, bilim, ticaret ve ekonomi, din ile günümüz toplulukları açısından incelendiğinde, Çin'in zengin ve çok katmanlı bir mirasa sahip olduğu görülür. Bu inceleme, Charles Holcombe, Nicola Di Cosmo ve Wolfram Eberhard eserlerinden yola çıkarak, Çince'nin erken formlarından Konfüçyüsçülük, toplumsal etkilerine, İpek Yolu ticaretinden modern Çin diasporasına kadar her yön, derinlemesine araştırılmıştır.
Dil. Antik Çin milleti'nin dili, Sino-Tibetan dil ailesinin temel taşlarından biri olarak, binlerce yıllık bir evrimin ürünüdür.
Charles Holcombe, Çin dilinin kökenlerini, M.Ö. 3. bin yıla kadar götürür ve erken yazılı formlarının, Sheng Hanedanı'nın yani M.Ö. 1600 ile 1046 yılları arasındaki dönemde kemik yazıtlarında yani Jiaguwen olarak bilinen kehanet metinlerinde görüldüğünü belirtir. Bu yazıtlar, kehanet amaçlı kullanılmış, Çince'nin ilk yazılı örneklerini oluşturmuştur ve genellikle kaplumbağa kabukları veya hayvan kemikleri üzerine kazınmıştır.
Holcombe, a göre, Çince, ideografik karakterleriyle yani Hanzi olarak bilinen sembollerle anlam odaklı bir dil olup, tonlama sistemiyle zenginleşmiştir. Örneğin, aynı hecenin farklı tonlarla farklı anlamlar taşıması, dilin karmaşıklığını gösterir. Ma kelimesi, birinci tonda anne, ikinci tonda kenevir, üçüncü tonda at, dördüncü tonda azarlamak anlamına gelebilir. Holcombe, Çince'nin Han Hanedanı, NDA yani milattan önce 206 ile 220 yılları arasında standartlaşmaya başladığını, özellikle edebi Çince'nin yani Wen Yan olarak bilinen klasik formun devlet belgelerinde, edebiyatta ve resmi yazışmalarda kullanıldığını vurgular. Sözlü gelenekler, şiirler ve mitolojik anlatılar, dilin sürekliliğini sağlamıştır. Örneğin, Shi Jing yani şiir kitabı, M.Ö. 1. bin yılda derlenmiş ve Çince'nin erken edebi gücünü, ritimli yapısını ve toplumsal yansımasını ortaya koyar.
Holcombe, araştırmalarında, Çince'nin bölgesel lehçelere ayrıldığı, ancak Han Hanedanı Hanedanı'nın birleştirici politikalarıyla ortak bir yazılı dilin korunduğu belirtilir. Nicola Di Cosmo, Çince'nin kuzey komşuları, özellikle Türkler ve Moğollar ile etkileşimini inceler.
Di Cosmo'ya göre, Çince, İpek Yolu üzerinden diplomatik yazışmalarda kullanılmış, Sokt ve Türkçe kelimelerle zenginleşmiştir. Örneğin, Çe yani Kaan kelimesi, Türklerden alınmış ve Çin saray belgelerinde kullanılmıştır. Di Cosmo, Çince'nin lehçelerinin coğrafi dağılımını detaylandırır.
Kuzeyde Mandarin temelli lehçeler, güneyde Yu yani Kantonca gibi varyasyonlar, göçler ve ticaretle şekillenmiştir.
Di Cosmo'nun bozkır etkileşimleri üzerine çalışmaları, Çince'nin Moğol istilası sırasında nasıl Moğolca kelimelerle karıştığını, örneğin askeri terimlerin alındığını anlatır. Wolfram Eberhard, Çince'nin toplumsal sınıflarla bağlantısını araştırır. Eberhard, a göre, aristokratlar edebi Çince'yi kullanırken, halk arasında yerel lehçeler yani örneğin Yue veya Wu lehçeleri yaygındı ve bunlar günlük iletişimde, halk şarkılarında ve yerel hikayelerde korunmuştur. Eberhard, Çince'nin Konfüçyüsçü metinlerle standartlaşmasını, özellikle Analects yani Lun Yu olarak bilinen Konfüçyüs öğretileriyle detaylandırır. Bu metinler, dilin ahlaki ve felsefi boyutunu güçlendirmiştir. Çince'nin tonlama sistemi, şiir ve retorikte etkili olmuş, dilin estetik boyutunu güçlendirmiştir. Örneğin, Tang Hanedanı şiirlerinde tonlar, ritim ve kafiye için kullanılmıştır.
Eberhard, Çince'nin yazı sisteminin evrimini, logografik yapısından piktografik kökenlerine kadar izler. Günümüzde, Mandarin yani Putonghua, Çince'nin standart formu olarak, antik mirası devam ettirir, lehçeler yani Kantonca, Şangayca ise bölgesel çeşitliliği yansıtır ve diaspora topluluklarında korunur. Kaynaklar, Çince'nin ideografik yapısı, tonlama sistemi ve yazılı geleneğinin, medeniyetin sürekliliğinde kilit bir rol oynadığını vurgular.
Kültür. Antik Çin kültürü, doğayla uyum, hiyerarşik düzen ve estetik değerler üzerine kurulmuştur.
Charles Holcombe, Çin kültürünün Shang ve Zhou dönemlerinde yani M.Ö. 1600 ile 256 yılları arasında şekillendiğini belirtir.
Holcombe, a göre, ritüeller yani li, müzik ve dans, toplumsal düzeni sağlamış.
Örneğin, Zhou Hanedanı, NDA düzenlenen saray törenleri, hiyerarşiyi simgelemiş ve aile, devlet ilişkilerini düzenlemiştir.
İpek dokumacılığı, seramik yani Shang bronz kapları ve kaligrafi, Çin sanatının erken örnekleridir. Bronz kaplar, ritüel törenlerde kullanılmış, motifleri ejderha, kuş gibi sembollerle zenginleştirilmiştir. Holcombe, Konfüçyüsçülük, kültürün ahlaki temelini oluşturduğunu, aile bağları ve sadakatin vurgulandığını belirtir. Örneğin, filial piety yani Xiao, aileye saygıyı merkeze alır ve ebeveynlere itaat, kültürel bir normdur. Holcombe, Çin kültürünün bahçe tasarımı ve mimarisini, doğayla uyumu simgeleyen örneklerle detaylandırır.
Örneğin, Han dönemindeki bahçeler, minyatür evrenler olarak tasarlanmıştır.
Nicola Di Cosmo, Çin kültürünün Kuzey Bozkır kültürleriyle etkileşimini inceler. Di Cosmo'ya göre, Türkler ve Moğollar, Çin'in at yetiştiriciliği ve savaş teknolojisini etkilemiş. Çin, buna karşılık ipek ve çay gibi ürünlerle bozkır kültürlerini dönüştürmüştür. Di Cosmo, Çin'in yemek kültürünü, özellikle pirinç, çay ve soya tüketimini, kültürel bir sembol olarak tanımlar. Çay törenleri, Tang döneminde gelişmiş ve sosyal etkileşimleri düzenlemiştir. Di Cosmo'nun çalışmalarında, Çin kültürünün kuzey sınırlarında şamanist unsurların karıştığı, örneğin ejderha danslarının bozkır mitolojisiyle bağlantılı olduğu belirtilir. Wolfram Eberhard, Çin kültürünün bölgesel çeşitliliğini vurgular. Eberhard,'a göre, güneydeki Yue halkı, denizcilik ve balıkçılık kültürü geliştirirken, kuzeydeki Hanlar tarım ve seramik üzerine yoğunlaşmıştır. Eberhard, Çin mitolojisini, örneğin ejderha kral hikayelerini, doğa ve güç sembolü olarak detaylandırır. Bu hikayeler, sel ve yağmur tanrılarını içerir. Eberhard, Çin tiyatrosunu, özellikle Pekin Operası'nı, Song döneminden itibaren gelişen bir sanat olarak ele alır. Maskeler, kostümler ve hareketler, kültürel ifadelerdir.
Çin kültürü, şiir yani Tang şiirleri, tiyatro ve festivaller yani Bahar Festivali ile zenginleşmiştir. Bahar Festivali, ay takvimine göre kutlanır ve aile birliğini simgeler. Eberhard, Çin kültürünün kadın rollerini, örneğin Mulan efsanesini, cinsiyet normlarıyla bağlar. Günümüzde, Çin kültürü, küresel çapta etkili olup, kaligrafi, kung fu ve geleneksel festivallerle varlığını sürdürür. Diaspora topluluklarında, Çin Yeni Yılı kutlamaları bu mirası yayar. Kaynaklar, Çin kültürünün doğayla uyum, ahlaki değerler ve bölgesel çeşitlilik üzerine kurulu olduğunu vurgular. Tarih. Antik Çin Milleti tarihi, M.Ö. 3. bin yıldan günümüze uzanan bir süreçte, medeniyetin temel taşlarını oluşturmuştur.
Charles Holcombe, Çin tarihini, efsanevi Xia Hanedanı, YLA yani milattan önce 2100 ile 1600 yılları arasında başlatır, ancak arkeolojik kanıtlarla Sheng Hanedanı, N'den itibaren somutlaşır.
Holcombe, A göre, Shanglar, kehanet yazıtları ve bronz teknolojisiyle gelişmiş bir devlet kurmuş. Anyang kazıları, Shang başkenti kalıntılarını ortaya çıkarmıştır. Zhou Hanedanı, feodal sistemi ve göklerin buyruğu yani Tian Ming kavramıyla egemenliği meşrulaştırmıştır. Bu kavram, imparatorun ahlaki olarak layık olması gerektiğini vurgular. Holcombe, Qin Hanedanı'nın yani M.Ö. 221 ile 206 yılları arasında Çin'i birleştirdiğini, bürokrasi, standart yazı, ölçü birimleri ve yollar getirdiğini detaylandırır. Qin İmparatoru Shi Huangdi, Çin Seddi'nin temelini atmış ve Terikotta ordusu ile ölümsüzlüğünü simgelemiştir. Han Hanedanı, İpek Yolu'nu açarak Çin'in küresel etkisini artırmıştır. Zhang Qian, I.N. keşifleri, batıya açılan kapıyı temsil eder. Holcombe, Üç Krallık dönemi yani 220 ile 280 yılları arasını, savaşlar ve edebiyatla zenginleşen bir kaos dönemi olarak tanımlar. Nicola Di Cosmo, Çin tarihini, kuzey komşularıyla ilişkiler üzerinden inceler. Di Cosmo'ya göre, Hunlarla mücadele, Çin Seddi'nin inşasını tetiklemiş. Milattan önce 2. yüzyılda Han İmparatoru Wudi, Hunlara karşı seferler düzenlemiştir. Göktürklerle diplomatik ilişkiler, İpek Yolu ticaretini güçlendirmiştir. Sui ve Tang hanedanlarında Türk etkileri görülür. Di Cosmo, Çin'in Moğol istilasına yani 13. yüzyıla kadar bağımsızlığını koruduğunu, Yuan Hanedanı, YLA yani 1271 ile 1368 yılları arasında Moğol egemenliğine girdiğini belirtir. Kublai Han, Çin'i yönetmiş ve Marco Polo'nun ziyaretini kabul etmiştir. Di Cosmo, Çin tarihinin bozkır etkileşimlerini, örneğin Jurchen ve Mançu istilalarını detaylandırır. Wolfram Eberhard, Çin tarihini, toplumsal sınıflar ve köylü isyanları üzerinden analiz eder. Eberhard, a göre, Han Hanedanı'nın çöküşü, köylü isyanlarıyla hızlanmış. Sarı Türban isyanı, Taoist etkilerle tetiklenmiştir.
Tang Hanedanı yani 618 ile 907 yılları arası, kültürel ve ekonomik bir altın çağ yaşamıştır.
Li Shimin gibi imparatorlar, bürokrasiyi güçlendirmiştir.
Eberhard, Song Hanedanı, yani 960 ile 1279 yılları arası, teknolojik yeniliklerle tanımlar.
Ming yani 1368 ile 1644 yılları arası, deniz seferleriyle küresel keşifler yapmıştır. Qing Hanedanı yani 1644 ile 1912 yılları arası, Mançu egemenliğinde genişlemiş, ancak Afyon Savaşlarıyla zayıflamıştır. Çin tarihi, Komünist devrim yani 1949 yılı ile yeni bir döneme girmiştir. Mao Zedong, kültürel devrimi başlatmıştır. Kaynaklar, Çin tarihinin hanedan döngüleri, savaşlar, kültürel etkileşimler ve toplumsal değişimlerle dolu olduğunu vurgular. Egemenlik Çin'in egemenlik anlayışı, merkezi yönetim, bürokrasi ve göklerin buyruğu kavramıyla şekillenmiştir.
Charles Holcombe, Qin Hanedanı'nın merkeziyetçi devlet yapısını, imparatorun mutlak otoritesine dayandırır.
Holcombe, a göre, Qin'in birleştirici politikaları yani standart yazı, yollar, kanallar, egemenliği güçlendirmiştir. Shi Huangdi, unvanları standartlaştırmış ve eyalet sistemi kurmuştur. Han Hanedanı, Konfüçyüsçü bürokrasiyi geliştirerek, sınav sistemiyle memur seçmiştir. Bu sistem, ahlaki ve entelektüel yeterliliği vurgular. Holcombe, imparatorun göklerin oğlu yani Tianzi olarak görüldüğünü, bu unvanın dini ve siyasi meşruiyet sağladığını belirtir. Kötü yönetim, göklerin buyruğunun kaybedilmesine yol açar. Holcombe, Tang Hanedanı, NDA egemenliğin askeri ve diplomatik ittifaklarla pekiştirildiğini detaylandırır. Nicola Di Cosmo, Çin egemenliğini, kuzey komşularıyla diplomasi ve savaşlar üzerinden inceler. Di Cosmo'ya göre, Türkler ve Moğollarla yapılan antlaşmalar, Çin'in sınır güvenliğini sağlamış. Örneğin, Hanlar, Hunlara haraç ödeyerek barış sağlamış ve evlilik ittifakları kurmuştur.
Di Cosmo, Çin'in vassal devlet sistemini, özellikle Kore, Vietnam ve Orta Asya hanlıklarıyla ilişkilerde kullandığını detaylandırır. Bu sistem, Çin'in üstünlüğünü kabul ettirir. Di Cosmo, Yuan Hanedanı, NDA Moğol egemenliğinin Çin bürokrasisini nasıl entegre ettiğini anlatır.
Wolfram Eberhard, egemenliği, toplumsal sınıflar ve köylü aydın ilişkileriyle açıklar. Eberhard, a göre, Çin'in feodal yapısı, Zhou döneminde yerel lordlarla şekillenmiş. Qin ve Han dönemlerinde merkeziyetçilik güçlenmiştir. Eberhard, Qing Hanedanı, NDA Mançuların egemenlik anlayışını, Han Çinlileriyle entegrasyonla bağlar. Mançular, Konfüçyüsçü sistemi koruyarak meşruiyet kazanmıştır. Eberhard, egemenliğin isyanlarla sarsıldığını, örneğin Taiping isyanını detaylandırır. Günümüzde, Çin Halk Cumhuriyeti, merkeziyetçi yapıyı Komünist Parti liderliğinde sürdürmektedir. Kaynaklar, Çin egemenliğinin bürokrasi, dini meşruiyet ve diplomatik dengeyle desteklendiğini vurgular. Bilim Çin, bilim alanında, astronomi, matematik, tıp ve mühendislikte öncü katkılar sağlamıştır. Charles Holcombe, Çin'in bilimsel başarılarını, Han Hanedanı, NDA sistemleşen astronomi gözlemleriyle bağlar. Holcombe, A göre, Çinliler, yıldız katalogları oluşturmuş, güneş ve ay tutulmalarını hesaplamıştır. Örneğin, Han astronomları, güneş lekelerini kaydetmiştir. Barut, pusula, kağıt ve matbaa, Çin'in dünya bilimine katkılarıdır. Barut, Song döneminde askeri amaçlı geliştirilmiştir. Holcombe, tıp alanında akupunkturun Han döneminde geliştiğini belirtir.
Huangdi Neijing yani Sarı İmparator, un iç klasikleri, tıp teorisini sistemleştirir.
Holcombe, Çin'in sulama sistemlerini, örneğin Dujiangyan'ı detaylandırır. Nicola Di Cosmo, Çin bilimini, bozkır kültürleriyle etkileşim üzerinden inceler. Di Cosmo'ya göre, Türklerden öğrenilen at yetiştiriciliği teknikleri, tarım ve savaş teknolojisini geliştirmiştir. Çin, at arabalarını iyileştirmiştir. Di Cosmo, Çin'in su değirmenleri ve sulama kanallarını, kuzey sınırlarındaki ihtiyaçlarla bağlar. Wolfram Eberhard, bilimsel gelişmeleri, toplumsal ihtiyaçlarla bağlar. Eberhard, a göre, Tang döneminde geliştirilen matbaa, Konfüçyüsçü metinlerin yayılmasını sağlamış. Bisheng, in hareketli tipi, baskı teknolojisini dönüştürmüştür. Song Hanedanı, manyetik pusulayı geliştirmiş, bu, deniz navigasyonunu kolaylaştırmıştır. Eberhard, Çin takviminin astronomik hesaplamalara dayandığını belirtir, Ay-Güneş takvimi, tarım döngülerini düzenler. Eberhard, Çin tıpının bitkisel ilaçlarını, ginseng gibi örneklerle detaylandırır. Günümüzde, Çin'in uzay programı ve teknoloji üretimi, bu mirası devam ettirir. Chang'e misyonları, antik astronomiyi yansıtır. Kaynaklar, Çin biliminin pratik ve teorik katkılarla zengin olduğunu vurgular.
Ticaret ve ekonomi. Çin, İpek Yolu'nun merkezi olarak, dünya ticaretinde kilit bir rol oynamıştır.
Charles Holcombe, Han Hanedanı'nın İpek Yolu'nu açarak ipek, porselen ve çay ticaretini başlattığını belirtir. Holcombe, a göre, Çin'in ekonomik sistemi, tarım yani pirinç, buğday ve el sanatlarına dayanıyordu.
Hanlar, vergi sistemi ve devlet tekelleriyle yani tuz, demir ekonomiyi kontrol etmiştir. Holcombe, Çin'in Roma ve Partlarla ticaret yaptığını, ipek karşılığında altın ve cam aldığını detaylandırır. Jean Puayan, I.N. seferleri, Batı bağlantılarını kurmuştur.
Holcombe, Çin'in pazar yerlerini, örneğin Chang'an çarşılarını anlatır.
Nicola Di Cosmo, Çin'in kuzey komşularıyla ticaretini inceler. Di Cosmo'ya göre, Hunlar ve Göktürkler, Çin'den ipek ve tahıl alırken, at ve kürk sağlamıştır. Bu ticaret, diplomatik antlaşmaları güçlendirmiştir. Di Cosmo, Çin'in karavansaraylar ve pazar yerleriyle ticareti organize ettiğini belirtir. Chang'an, uluslararası bir ticaret merkeziydi ve Sogd tüccarları burada aktifti. Di Cosmo, Çin'in deniz ticareti başlangıcını, güney limanlarıyla bağlar. Wolfram Eberhard, Çin ekonomisini, köylü üretimi ve tüccar sınıflarıyla açıklar. Eberhard, a göre, Tang döneminde ipek ve porselen ihracatı artmış. İpek, vergi olarak toplanmıştır. Song Hanedanı, kağıt para ve bankacılığı geliştirmiştir. Jiaozi olarak bilinen kağıt para, ticaret hacmini büyütmüştür. Eberhard, Çin'in deniz ticaretiyle yani Ming döneminde Zheng He seferleri, Güneydoğu Asya ve Afrika'ya ulaştığını vurgular. Bu seferler, fil, zürafa gibi egzotik mallar getirmiştir. Eberhard, Çin ekonomisinin köylü vergilerine dayandığını, isyanların ekonomik dengesizliklerden kaynaklandığını detaylandırır. Günümüzde, Çin'in küresel ekonomideki liderliği, bu mirası yansıtır. Kuşak ve yol girişimi, İpek Yolu'nu modernize eder. Kaynaklar, Çin ekonomisinin tarım, el sanatları, devlet tekelleri ve ticaret ağlarıyla şekillendiğini detaylandırır. Din Çin'in dini yapısı, Taoizm, Konfüçyüsçülük, Budizm ve halk inançlarının birleşimiyle şekillenmiştir. Charles Holcombe, Taoizm'in, M.Ö. 4. yüzyılda Lao Zi'nin öğretileriyle ortaya çıktığını belirtir. Holcombe, a göre, Taoizm, doğayla uyumu ve yol yani Dao kavramını vurgular. Yin-Yang felsefesi, evrendeki dengeyi ifade eder ve karşıt güçlerin uyumunu simgeler. Holcombe, Taoizm'in simya ve ölümsüzlük arayışlarını, Han döneminde gelişen uygulamalarla detaylandırır. Konfüçyüsçülük, toplumsal ahlak ve düzeni sağlamış. Holcombe, Konfüçyüs'ün yani M.Ö. 551 ile 479 yılları arası öğretilerinin, Han döneminde devlet ideolojisi olduğunu belirtir. Beş ilişki yani hükümdar tebaa, baba oğul gibi hiyerarşiler, dini bir normdur.
Budizm, Han döneminde Hindistan'dan gelmiş, Tang döneminde yaygınlaşmıştır. Holcombe, Budist tapınaklarının kültürel merkezler olduğunu anlatır. Nicola Di Cosmo, Çin dinini, bozkır kültürleriyle etkileşim üzerinden inceler. Di Cosmo'ya göre, Türkler ve Moğollar, Budizm'in Çin'e yayılmasında rol oynamış. Uygurlar, Maniheizm'i Çin'e taşımış ve bu inanç, dualist yapısıyla etkileşim yaratmıştır. Di Cosmo, şamanist unsurların, Kuzey Çin'de halk inançlarına karıştığını belirtir. Örneğin, ruh çağırma ritüelleri, Bozkır'dan alınmıştır. Wolfram Eberhard, Çin dinini, halk inançları ve animizmle bağlar. Eberhard, a göre, atalara tapınma, aile bağlarını güçlendirmiş. Qingming Festivali, mezar ziyaretleriyle atalara saygı gösterir. Yerel tanrılar yani örneğin toprak tanrısı, köy ritüellerinde önemliydi. Eberhard, bu inançların tarım döngüleriyle bağlantılı olduğunu detaylandırır. Eberhard, Budist tapınaklarının Tang ve Song dönemlerinde kültürel merkezler olduğunu, keşişlerin eğitim rolünü vurgular. Günümüzde, Çin'de Konfüçyüsçülük ve Taoizm, kültürel kimliğin parçasıdır. Budizm, Tibet ve diasporada devam eder. Kaynaklar, Çin dininin çok katmanlı, doğa odaklı ve toplumsal düzenleyici olduğunu vurgular. Günümüz toplulukları. Günümüzde, Çin toplulukları, antik mirası modern dünyada devam ettirmektedir. Charles Holcombe, Çin Halk Cumhuriyeti'nin, Han Hanedanı, N'den beri süregelen merkeziyetçi yapıyı koruduğunu belirtir. Holcombe, a göre, Çince ve Konfüçyüsçü değerler, modern Çin kimliğini şekillendirir. Eğitim sistemi, Konfüçyüsçü sınav geleneğini yansıtır. Holcombe, Çin'in küresel yumuşak gücünü, Konfüçyüs enstitüleri ile yaydığını vurgular. Nicola Di Cosmo, Çin diasporasını, özellikle Güneydoğu Asya ve Batı'daki Çin topluluklarını inceler. Di Cosmo'ya göre, diasporadaki Çinliler, ticaret ve kültürel ağlarla antik mirası sürdürür. Örneğin, Singapur ve Malezya'daki Çinliler, İpek Yolu ticaret geleneğini devam ettirir. Di Cosmo, diasporanın bozkır etkileşimlerini, modern göçlerle bağlar. Wolfram Eberhard, modern Çin toplumunu, köylü aydın dengesiyle değerlendirir. Eberhard, a göre, Çin'in küresel etkisi, Tang ve Song dönemlerindeki ticaret mirasından gelir, şehirleşmeyle köylü kültürü dönüşmüştür. Eberhard, Çin diasporasının kültürel festivalleri, örneğin Çin Yeni Yılı'nı dünya çapında kutladığını detaylandırır. Çin dünyası, dil, kültür ve tarihle birleşerek, küresel bir kimlik oluşturmaktadır. Kaynaklar, Çin topluluklarının tarihi mirası, modern küresel bağlamda devam ettirdiğini vurgular. Genel olarak özetleyecek olursak, Antik Çin milleti, dil, kültür, tarih, egemenlik, bilim, ticaret ve ekonomi, din ile günümüz toplulukları açısından, Asya'nın doğusundan dünyaya uzanan bir medeniyet sunar. Çince, ideografik karakterleri, tonlama sistemi ve yazılı gelenekleriyle, binlerce yıllık bir edebi ve idari miras taşır. Shijing ve Analects gibi eserler, dilin gücünü yansıtır. Kültür, Konfüçyüsçülük, Taoizm, estetik değerler ve bölgesel çeşitlilikle şekillenmiş. İpek, seramik, kaligrafi, yemek ve festivaller, evrensel bir sanatsal miras oluşturmuştur. Tarih, Shang'dan Qing'e uzanan hanedanlar, göçler, savaşlar, İpek Yolu ve toplumsal isyanlarla doludur. Qin, in birleşimi, Han, I.N ticareti, Tang, I.N altın çağı, Çin, in küresel etkisini artırmıştır. Egemenlik, göklerin buyruğu, Konfüçyüsçü bürokrasi, merkeziyetçilik ve diplomatik denge sağlamlaşmış. İmparatorlar, dini ve siyasi otoriteyi birleştirmiştir. Bilim, barut, pusula, kağıt, matbaa, astronomi ve tıp gibi buluşlarla dünya medeniyetlerini dönüştürmüştür. Pratik ihtiyaçlara hizmet eden yenilikler, tarım ve navigasyonu geliştirmiştir. Ticaret ve ekonomi, İpek Yolu'nun merkezi olarak, ipek, porselen, çay ihracatı, kağıt para ve deniz seferleriyle küresel bir ağ oluşturmuş. Tarım, el sanatları, devlet tekelleri ve köylü üretimi, ekonomik temeli güçlendirmiştir. Din, Taoizm, Konfüçyüsçülük ve Budizm, in birleşimiyle, doğayla uyum, ahlaki düzen ve atalara tapınmayı vurgulamış. Yin-Yang, filial piety ve yerel ritüeller, toplumsal bağları pekiştirmiştir.
Günümüz Çin toplulukları, bu mirası, Çin Halk Cumhuriyeti ve diasporada, kültürel projeler, ekonomik liderlik, Konfüçyüs enstitüleri ve festivallerle devam ettirir. Çin milleti, uyarlanabilirliği, disiplinli yapısı, kültürel derinliği ve evrensel etkisiyle, dünya tarihine damga vurmuştur. Bu miras, modern dünyada teknoloji, ticaret, diaspora ağları ve yumuşak güç stratejileriyle güçlenerek, antik köklerden beslenerek sürmektedir.
Kaynak olarak Charles Holcombe, Nicola Di Cosmo ve Wolfram Eberhard isimler kullanılmış ve değiştirilmeden aktarılmıştır.